Merhaba sevgili dostlar, ee, tekrar videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, piyasa limit stop emirleri nedir, nasıl yapılır, bunu hızlı, kolay anlaşılır bir şekilde e, size hızlıca anlatmaya çalışacağım. E, fakat işlemleri yapabilmeniz için ilk önce varlıklarım kısmında paranızın olması lazım. Zaten bunu az çok biliyorsunuzdur. Şu an varlıklarım kısmında paramız var, sıkıntı yok, alım yapabiliriz, herhangi bir emiri gerçekleştirebiliriz. Ve ben bunu anlatırken size dolar üzerinden, U S D T T R üzerinden anlatacağım sevgili dostlar. Bu, siz bunu U S D T dolardan yapmak zorunda değilsiniz. Bütün coinlerde bu işlem ve emirleri yapabilirsiniz. Ben e, size örnek gösterme amaçlı dolar üzerinden yapacağım. E, çünkü şu an düşündüğüm bir coin yok. Alıp satmak istediğim bir coin. Ee, örnek olarak direkt U S D T T R'ye giriyoruz. Siz hangi coin'i almak ya da satmak istiyorsanız o coin üzerinde hareketlenmelerinizi yapabilirsiniz. Şimdi sıkıntı yok. Varlıklarımda paramız var. Şimdi al diyoruz. Al sat fark etmiyor sevgili dostlar. Aynı işlemlerdir. İlk önce e, sol üstte piyasa, daha sonra limit ve stop. üç farklı emir e, şey, çeşidimiz var sevgili dostlar. Piyasa nasıl yapılır? İlk önce piyasa öğreteyim. En önemlisi piyasa nedir? Ben alım satımlarda piyasayı önermiyorum sevgili dostlar. Neden? Çünkü piyasa emir verdiğiniz zaman o an fiyat neyse piyasa emri veriyorsunuz, o fiyattan alıyor. Örneğin dolar şu an sekiz otuz dört gösteriyor. Siz sekiz otuz dört e, piyasada yüz liralık al dediğiniz an sekiz otuz dörtten almayabilir. Dolar aniden eğer yükselir sekiz otuz yediye çıkarsa siz emir verdiğinizde emir gerçekleştiği an fiyat tık birden yükselirse siz piyasa fiyat emri verdiğiniz için piyasanın o anki fiyatı neyse o fiyata alıyor size. Mesela örnek olarak gösterelim. En az yüz liralık işlem yapabildiğimiz için yüz lira girmek zorundayız sevgili dostlar. Şu şekilde yüz T L gibi bir rakam giriyoruz. Zaten alt kısımda kullanılabilir rakam var. Burada zaten isterseniz paranızın tamamı yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş ve yüzde yüz gibi kullanabiliriz. Ama biz bunu yapmayacağız. Örnek olduğu için yüz liralık bir emir vereceğiz şimdi sevgili dostlar. Şimdi piyasa emirli emi-, e, bir işlem yapıyoruz ve yüz liralık Türk lira karşılığı yüz liralık U S D T yani dolar almak istiyoruz ve emri veriyoruz sevgili dostlar. İşlem tipi piyasa alış emri diyor. Miktar on bir doksan beş, neredeyse on iki dolar. Ortalama fiyat değişimi yüzde sıfır gösteriyor. Komisyon sıfır nokta yüz yetmiş dokuz, yani çok cüzi bir komisyon alıyor diyebiliriz ve onaylaya tıklıyoruz. Ve emriniz başarıyla iletildi diyor sevgili dostlar. Ve anında alıyor. sekiz otuz dört dokuz T R fiyatıyla aldı diye bize uyarı veriyor. Burada son işlemlere tıklayarak işlemlerime basıyorsunuz. Burada yaptığınız işlemi gösteriyor. on bir nokta doksan beş sekiz otuz dörtten aldık. Hemen varlıklarıma bakıyoruz sevgili dostlar. Şu an varlıklarım arasında U S D T on bir nokta doksan beş. İşlemimiz bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi piyasa emiri nasıl yapılır ve verdikten sonra nasıl gerçekleşiyor ve varlıklarımda gösterdik bunu. Şimdi sıra limite geldi sevgili dostlar. Ben genelde Coin alım satımlarımda limiti gerçek limiti kullanıyorum. Neden? Çünkü ben bazen öyle coinlerde özellikle çok yüksek ve e, e, farklı aralıklarda yükselip düşme olduğu için ben belirli bir fiyat belirliyorum. E, o fiyata e, alsın ya da satsın istiyorum. Çünkü örnek veriyorum, e, bazen bir coin'i almak istiyorsun. on liradan almak istiyorum. Al emri veriyorum. Tak o sırada on nokta elliye çıkmış oluyor. Ben ona emir versem de piyasada on elliye çıktığı için, o anki fiyat olduğu için o fiyatı alıyor. Fakat ben on elliye çıkarsa almak istemiyorum. Örnek veriyorum. on olunca alsın istiyorum diyorsunuz. Ve o yüzden limit emirli. O bir limit belirleyeceksiniz. O limit karşılığında size eğer o fiyat gelirse fiyatın karşılığında sizden alım yapacak. Şimdi limitte ise e, ilk önce bir limit belirliyorsunuz. Doları kaç liradan almak istiyorsunuz sevgili dostlar? Şu anki fiyatı sekiz otuz dört sekiz. Örnek veriyorum. Ben bir emir vermek istiyorum. Ben diyorum ki dolar sekiz otuza düşsün. Ya da dolar şu şekilde verelim sevgili dostlar. Bir saniye hemen. Şunu bitti diyelim. <clears throat> Fiyatı, doların fiyatı sekiz lira olsun. Ben sekiz liradan almak istiyorum diyorsunuz. Bir limit belirliyorsunuz sevgili dostlar. Yani eğer dolar sekiz lira olursa emriniz gerçekleşir. sekiz lira olmazsa emriniz gerçekleşmez. Kaç dolar almak istiyorsun? Ben beş dolar almak istiyorum. Gerçi ya da on dolar almak istiyorum diyelim. on sekiz desek en az yüz T L karşılığını görmesi için onu e, ayarlamamız lazım. on yedi dolar diyelim sevgili dostlar. on yedi dolar almak istiyorum ve limitimi sekiz lira olarak belirledim. Ve hemen burada emir vereceğim sevgili dostlar. U S D T al diye ona bastığımız zaman diyor ki işlem tipi e, limit alış emri. Fiyat e, sekiz U S D T. Miktar on yedi U S D T, yani on yedi dolar. Komisyonsa sıfır nokta yüz otuz altı. Toplam yüz otuz altı lira tutuyor. Onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyoruz. Fakat bu biraz önceki gibi piyasada olduğu gibi hemen alım yapamaz. Çünkü bizim belirlediğimiz fiyatta değil. Yani bu işlemin gerçekleşmesi için doların ilk önce sekiz otuz dörtten sekiz liraya düşmesi lazım. Hemen şurada açık emirlerim var sevgili dostlar. Burada açık emirlerimde verdiğiniz limit emirlerini görebiliyorsunuz. U S D T T R'ye limit sevgili dostlar sekiz, on yedi dolar ve diyor ki burada ne anlama geliyor bu emrimiz sevgili dostlar? Dolar sekiz lira olursa on yedi dolar al. Diyelim ki siz bu emri verdiniz fakat baktınız ki dolar düşmüyor ve vazgeçtiniz. Ne yapacaksınız? Hemen geliyorsunuz burada sevgili dostlar, tümünü iptal et diyorsunuz ve onayla diyorsunuz. <clears throat> İşleminiz başarıyla gerçekleşti. Şimdi ne yaptık sevgili dostlar? Dolar aynı şekilde sekiz lirayı belirttik fakat baktık fiyat düşmüyor. Açık emirlerden emrimizi iptal ettik. Bu aynı şekilde satım için de aynıdır sevgili dostlar. Yani diyorsunuz ki burada fiyatı belirleyeceksiniz. İşte dolar dokuz lira olsun. Ben hiç bakmayacağım. dokuz lira olsun, bir limit veriyorum, fiyat veriyorum, satsın. Aynı şekilde emri veriyorsunuz. Emir gerçekleşiyor. Limiti belirliyorsunuz. Eğer dokuz lira olursa otomatikmen sizin yerinize satıyor. Eğer bu emri ileride vazgeçerseniz iptal etmeniz gerekiyor. Yoksa otomatikmen dokuz lira olursa satımını yapar. Şimdi piyasayı belirledik. Piyasa o anki fiyat neyse o fiyattan alıyorsun. Limiti belirledik. Limit neydi? Bir fiyat belirliyorsunuz ve miktarı belirliyorsunuz. Kaç dolar almak istiyorsunuz ya da hangi coin'den kaç adet almak istiyorsunuz. O limiti belirleyip emir veriyoruz. O e, limit geldiğinde fiyata tutturduğunda sizin yerinizi alıyor. Peki stop'a gelelim sevgili dostlar. Şimdi en önemli konulardan birisi bu, biraz karıştırılabiliyor sevgili dostlar. Aslında zor bir durum değil. Stop aslında e, bir yükselişte e, sizin yerinize e, yükseliyor. Siz bir fiyat belirliyorsunuz. Diyorsunuz ki şu fiyattan e, dolar sekiz otuz iken sekiz elliye çıkarsa bence daha da yükselecek diyorsunuz. Çünkü genelde hani diyoruz ya, grafiklerde yükselme olduğunda daha da yükselir. İşte örnek veriyorum. Dolar sekiz elli geçerse dokuzu da bulur. Ya da işte şöyle söylüyorsunuz. Dolar sekiz, sekizin altına düşerse bu sefer daha da düşer, yedi buçuğa gelir. Şimdi bu stopun özelliği de o. Sizin yerinize eğer böyle bir düşünceniz varsa size yardımcı olunsun diye yapılmış bir emirdir. Ne yapıyorsunuz? Burada şunu da belirleyebilirsiniz sevgili dostlar. Limit ve piyasa olarak da belirleyebilirsiniz. Ama çok zaten burada piyasa çok da işinize yaramaz. Belli bir fiyat belirliyorsunuz ona göre. Şimdi limit olarak biz stop fiyatı belirleyeceğiz. Ne verelim? İşte e, bizim elimizde dolar vardı biraz önce. on yedi dolarımız mı vardı? İlk önce bir varlıklardan bakalım. Ha, on bir doksan beş dolarımız var şimdi. Hemen yine tekrar fiyatlar, buraya giriyoruz, sat diyoruz. Şimdi biz burada stop satış vereceğiz yani. Satarken bir e, yükseğe alçalma olursa düşüşlere karşı bir emir vereceğiz. Ben de diyorum ki burada benim elimde e, dolar ne kadar dolar var? İşte e, on bir, on bir dolarımı satmak istiyorum. Örnek veriyorum sevgili dostlar. Pardon, tetik bu, bu fiyat burada e, burayı fiyat belirliyoruz belki sevgili dostlar. on bir doları buraya giriyoruz. Aynen. on bir doları diyoruz ki sevgili dostlar tetikleme fiyatı. Yani diyor ki hangi fiyatın altına düşerse alım yapıyor, satım yapılsın. Diyorum ki burada dolar olur da e, sekiz otuzun altına düşerse Yani bu otomatikmen orada tetikleyecek. Ben diyorum ki dolar sekiz, bir saniye şu sıfırı silmemiz lazım sevgili dostlar. Aynen. sekiz, ben diyorum ki dolar sekiz otuz dört, sekiz otuzun altına düşerse muhtemelen sekiz yirmi beşlere, sekiz yirmilere inecek. O yüzden otuzun altına düşerse en azından ben yirmi dokuzdan satayım, o e, zarardan kaçayım diyorsunuz. İlk önce sekiz otuz tetikleme fiyatı belirliyorsunuz. Yani sekiz otuzun altına düşerse hemen tetikle ve işlemi gerçekleştir diyorsunuz. Ve diyorsunuz ki sekiz otuzun altına düşerse sekiz yirmi dokuzdan sat. Şu şekilde sevgili dostlar. Hemen bitti diyorsunuz ve karşılığı da doksan bir Türk lirasıdır sevgili dostlar. Yani olur da dolar sekiz otuzun altına düşerse benim yerime diyor, sekiz otuzun altına düşerse sekiz yirmi dokuzdan hemen sat. Ben o sıra e, uygulamayı kullanmıyor olabilirim. Haberim olmayabilir düşüşten. O yüzden sekiz otuzun altına düşerse bence daha da düşecektir. O yüzden sen bir an önce benim yerime sekiz yirmi dokuzdan sat, daha düşmeden, çok zarar etmeden bu işten kaçınalım. U S D T sat diyorsunuz. Tabii şu an yüz liralık bir, en az yüz liralık işlem olduğu için bunu yapamıyoruz. Daha da dolar alıp yapabiliriz ama siz az çok zaten e, işlemi biraz da anlamışsınızdır. Bu aynı şekilde alda da şöyleydir. E, aynı sistemdir. Tetikleme fiyatı. İşte dolar sekiz otuz dört, siz diyorsunuz ki dolar sekiz elliyi aşarsa sekiz ellinin çok daha üstüne çıkar. dokuzları da bulur diyorsunuz. O zaman diyeceksiniz ki sekiz elli, evet şu an e, dolar e, sekiz otuz olabilir ama yükselirse daha da yükselir diyorsunuz. sekiz elli tetikleme fiyatı giriyorsunuz. Diyorsunuz ki dolar sekiz elli olursa hemen benim yerime sekiz elli birden al. Bu şekilde sevgili dostlar. Kaç dolar almak istiyorum? Örnek veriyorum yüz dolar. Bu şekilde sevgili dostlar. yüz doları ya da on girelim. Maksat en azından emir iletelim. Ya da yüz girelim sevgili, ya da yirmi dolar girelim. Bir saniye. Hemen şuraya yirmi dolar giriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben stop e, al emri vermek e, istiyorum. Eğer olur da dolar sekiz elliyi geçerse uçacak bu dolar. dokuzu da bulacak. O yüzden sen otomatikmen benim yerime dolar sekiz elliyi geçerse hemen anında sekiz elli birden benim yerime yirmi dolar al. Ben onu dokuz liradan ya da sekiz yetmişten satarım kafasındasın. Siz de bu şekilde bir emir giriyorsunuz. Burada önemli olan tetikleme fiyatı. Hangi fiyata gelirse alım, ondan sonra tetiklensin ve daha sonra hangi fiyata alsını da hemen altında belirliyorsunuz. Kaç dolar alacağını belirliyorsunuz ve karşılığında zaten aşağıda yüz yetmiş liralık diyor. E, kaç liralık olacak? U S D T al diyorsunuz ve onayla diyorsunuz sevgili dostlar. Emriniz başarıyla iletildi. Yani ne olacak eğer olur da gün içerisinde yarın veya başka bir zamanda dolar sekiz ellinin üstüne çıkarsa otomatikmen tetiklenecek. sekiz elli biri görür görmez sizin yerinize yirmi dolarlık alım yapacak. Fakat varlıklarımda paranız varsa dikkat edelim, ben bunu daha önce e, hisse senetlerinde bu emri anlatmıştım. Çoğu kişi ya ben emir verdim almadı. Arkadaşım para yok ki nasıl alacak?
Bedavadan kimseye hisse ya da dolar ya da coin verilmez. Yani bir emir veriyorsanız, kafanızda hedefiniz varsa onu o fiyata almak istiyorsanız e, varlıklarımda Türk lirası olması lazım ki karşılığında onu alabilsin. Evet sevgili dostlar, e, hepsini anlattık. Tekrar isterseniz e, açık emirlerimde aynı şekilde bunu da görebiliyorsunuz. Daha sonra vazgeçerseniz tıklayıp iptal edebilirsiniz. Şimdi e, kısaca bir toparlayalım. Piyasa. Piyasa o anki fiyat neyse o fiyattan alım yapar sevgili dostlar. Limit. Limit sizin belirlediğiniz fiyattır. Bir fiyat belirlerseniz o fiyata gelirse alım yapar ya da satmaz. Satar. Belirlediğiniz fiyata gelmediği sürece e, herhangi bir işlem yapmaz. Piyasanın tam aksine piyasa neyse o fiyattan o an alır. Stopsa sevgili dostlar, bir fiyat belirliyorsunuz ve o fiyatta olur da aşarsa daha da yükselir diyorsunuz. O yüzden o fiyatı aştıktan sonra benim yerime al diyorsunuz. Ya da e, olur da bugün bu e, coin düşerse daha da düşer. O yüzden düşerken benim yerime bir an önce sat ki daha fazla düşmesin kafasında hareket edilen işlemlerdir. En azından sizin anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalıştım. Biraz uzattığımın farkındayım. Lütfen kusuruma bakmayın. Ee, daha fazla açık konuşmaya çalıştım ki en azından video bir işe yarasın. Size kendimi aktarabileyim, işinize yarayabilsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.